Açıyorum kapatıyorum. Ayıp oluyor. Öyle olmaz.
Bugün yanımızda TikTok'un Maria Antoinette'i, TikTok'un Hürrem Sultanı Cemre Solmaz yanımızda.
Cemre'ye bir hoş geldin diyelim.
Hoş geldin Cemre, nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bu video değil mi? Bu dediniz ya.
Hamdolsun.
Hamdolsun. Bugün hazır Cemhan da yanımızdayken TikTok videoları izleyeceğiz.
Küfürsüz dendi.
Ben sana çok merak ettiğim bir soru soracağım. Öncelikle Mesut'un videosuna <laughs> geldiğin için ben teşekkür ederim sana.
Cemre, ben de gerçekten kendi adıma sana çok minnettarım. Bu arada buraya bir TikTok Starter Pack hazırladı arkadaşlarımız.
Ne var onun içinde?
Buraya geldiğin için sana böyle bir şey hediye etmek istiyoruz. Bunun içinde bir çift yalan siyaga, bir tane kıllı tüylü hoodie, bir tane de asma kilit kolye var.
Evet.
Şimdi de TikTok videolarını izlemek için Space tuşuna basmak üzere Cemre Solmaz'ı piste davet ediyorum.
Hay. Bir dakika, ilk defa mı Space'e basıyorsun?
İlk defa basıyorum.
İlk defa, hadi hayırlısı olsun.
Çok heyecanlıyım.
Hadi be.
Burak, burayı zoom alalım abi.
Basıyorum. Basıyorum.
Haydi bakalım.
Bas.
Bismillah.
Anlamadım.
Tanıdığım bir arkadaş.
Ya bu dediniz.
Cevahir'in bu kısmı Zero Gravity mi?
Burası Cevahir'in
Ya da Cevahir orada Green Box mı var?
<laughs> arka duvarı ama burası yani
Ya burası bir TikToker habitatı mı?
değil. Burası normalde yasak zaten.
Habitatı.
Çok fazla gitmiyorlar.
Yasak derken Area 51 gibi mi?
Ama bunu yasakları çiğneyip gidiyorlar.
Bölge 51, Area 51, bizi çal, bizi bizim kral, kral.
Bu
Yine aynı çocuk.
ne diyorsun Mesut?
Şu an en çok dinlenilen şarkılardan biri TikTok'ta. Vurulan.
Bu Ben Fero'nun şarkısı mı? Şarkının orijinali böyle mi?
Evet.
Orijinali.
Hayır, orijinal remix mi bu?
Aynen böyle.
Hayır, bu DJ Kantik remix değil mi?
Ne yapıyorlar ben anlamadım.
DJ Utku da olabilir.
Video mu yorumluyorlar?
DJ Tarkan da olabilir.
DJ Semih de olabilir.
DJ Arts da olabilir.
DJ Onur da olabilir.
DJ Blend de olabilir.
DJ Khaled de olabilir.
Mario? Fenomen.
Dert sana uğramasın.
Abi siyah beyazı vursana bayılacağım.
Slide to unlock.
Aga be.
TikTok'ta bu kadar aşk videolarının dönmesinin sebebi?
Sen misin?
Hayır. Aşk çok tutuyor. Ve o kadar çok aşk üzerine video var ki böyle herkes birbirine aşıkmışçasına.
Aga.
Ama aşık
Aa bak bir dakika, aşık mışçasına.
Mışçasına. Sen aşkın cennet halimisin. Ya diyor mudur sizden bela?
Aha dur.
biz çıktık.
Anlamıyorum ki.
Açıklama fırsatı.
Tabii önden kendini izah et.
Sana çok...
Bana öyle bakma.
Cemre hiç birisi sana iyi değilsin diyen oğlum, Cemre sen iyi değilsin, Şişli Etfal'e gidelim, darp raporu alalım sana falan.
Cemre sen iyi değilsin, biraz Metin Ara izle.
Sarılsana Mesut. Mesut sarılsana.
Sorsana hayatında kime sarılmış. Ben onun en son neye sarıldığını çok iyi biliyorum da.
Okuttun mu bro? Okuttum bro.
Yine Berke Juan, yine Berke Juan ya.
Bu biraz galiba TikTok yapmışlar burada. Sonuncusu küfürlü diye biliyorum. Just Pide akustik küfürlü mü? Çok fazla. Kara kutu ya da doğruyu bul. İzleyecek miydik? Sonunu izle. Tamam, izliyorum. Anlamadım ki ne yaptığımızı. Bakalım. Neredeydik? TikTok.
Berke Juan, yine Berke Juan ya.
Oha, nokta atışı, kapattığım yere geldim.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de derler ki Türk erkekleri yakışıklı olmaz. Bak bize. Bak.
Ne diyorsun ya?
Oy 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 oy.
Ah! <laughs> Aman yo Rabbim. Aman yo Rabbim. Bir de derler ki Türk erkekleri yakışıklı olmaz. Bir daha düşünün isterseniz.
Jimmy Neutron'da çukur izliyor.
Kuru fasulye efendim. Öyle kuru fasulye mi lan? Baksana fasulyeler su içinde yüzüyor. Al bunu. Cahil herif. Kuru fasulye dediğin böyle kupkuru olacak.
Cemre çok ciddi değil mi? Şu an ben istemsiz bir ciddileştim.
İçine ekmek bandıracaksın. Kuru soğanın gücüne yiyeceksin. Git kendine bir tane akıtma makinesi al.
Aa, duymuyorum.
Cahil herif.
Videonun başında kendiyle konuştu. Önce bir şeyler anlattı. Bir storyboard çizdi. Cahil herif dedi kendiyle bari. Tyler Durden kuru fasulye fıkrası.
Güzel. Şu videoya kalbin var mı yani? Kalp basıyor musun?
Bu videolar yüzünden cringe adı altına geçiyorum zaten.
Ama bir şey de değil mi? Çete bak, çete bakıyorum zaten.
Bu tarz videolar yüzünden.
Sen şimdi adama ne demeye çalışıyorsun?
Estağfurullah.
Bunu izlemiştik zaten.
Ona yol verelim.
Dara reyra reyra reyra.
Girl so fine, but her body's like she said she wanna dance, but she don't know how to.
Uuu. Hadi uuu.
I'm iced out, ooh, looking like a star.
Cemre kopuyor orada. <laughs>
Bu şarkıyı kim söylüyor lan? İnna. E bırak o söylesin o zaman.
Güzel video ya.
İnna Türkiye'ye geldiğinde İnna'nın etinden sütünden nasıl yararlandılar hatırlıyor musun?
İnna'nın eti ve sütü derken neden kastediyorsun?
Bunu böyle oynatacağım.
İğrençsin.
Kız çok güzel ama. Kız çok güzel değil mi?
Kim o peki?
Yabancı.
Sen başka TikToker gacı gördüğünde bir şey oluyor musun?
Bilmiyorum.
Fena hissediyor musun kendini? Kötü oluyor musun?
Hayır.
Yani neden mesela bu gacı bu kadar güzel ve hastalıklı bir içerik çekmiş? Benim niye böyle bir videom yok demiyor musun?
Var.
Böyle mi peki?
Bence.
Şimdi bunu iddia ettiysen o göt varsa bunu açacaksın ve izleyeceksin.
Bunu oraya açarsın değil mi?
Aynen öyle.
Nerede lan bu bitiremediğin amcanın oğlu? Düşecekler elinde. Gelin olmaya geliyor amcamın oğlu.
Aga delikanlılar.
Amcamın oğlu.
Demiyorsa derken Volkan.
Biz ne diyorduk bu konsepte?
Kemer.
Abla sen daha güzelsin. Kıyaslamayın.
Kemer bu fix yani kemerdir. Bu kemer ya omza vurulur böyle ya boyna asılır.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Ben bu akımdan bahsediyorum.
Tamam, niye sürekli erkeklik taslıyorlar? Onu soruyorum ben de.
Bir insan bir de amcasının oğlunu bu kadar sevemez bence. Bu arada şu an bana bilgi geldi. Bu az önceki videonun paralel evrendeki versiyonu.
He.
Bu sefer diğer arkadaşlar ekleyecek ve Tyler Durden'dan geliyor amına koyayım.
Sana bilgi nereden geliyor?
Evet. Bu kadar kan zehirlenmesi yeter diye düşünüyorum.
Çok TikTok izledik.
Bu arada Cemre bizim çok sevdiğimiz bir arkadaşımız olduğu için, Cemre'yi çok tatlı bulduğumuz için TikTok videolarını izleyip de ne Cemre'yi ne izleyicilerimizi yıpratmak istemedik. TikTokçuların en beğendiğimiz içeriklerini çekmeye çalışacağız naçizane. Bu arada videoda izlediğimiz ve bundan sonra hayatımızın kalan kısmında izleyeceğimiz bütün TikTokçu, TikToker, TikTok içerik üreticisi kardeşlerimize selam olsun.
Seni seviyorum.
O eli indir lan.
Allah Allah, indirmezsem ne olur?
Seviyor musun lan?
Abi.
Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana?
Ya chat kıskandı ne ya? Her şeyde kıskandı spamlamazsın ya. Her şeyde kıskandı spamlamazsın ya. Ben neye hep kıskanıyorum her şeyde. <laughs> Kıskandı, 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 kıskandı. Evet kıskandı.
Дай мне слово, ведь я тамада, тама, тамада.
Allah'ım yarabbim.
Ya. Müzikler mi karıştı? Bu ne ya? Yo, başka video açık değil, basıyorum bu çalıyor. Bir tanesi de demiş ki telif olduğu için üzerine bunu ben de koy. <laughs> Ya saçmalama ya. Bu ne ya?
Ananızı sikeyim, ananızı!
Telif yiyen şarkı üzerine niye bunu ben de eklersin ki?
Bu arada kanalıma
Geri alalım. Sağır oldum, ben de sağır oldum. <laughs>